Zaza, dindarlıkta cemaat arasında, dindarlıkla cemaat arasındaki fark nedir? Cemaatleşme toplumsal bölünme değil mi? Dindarlıkla cemaat arasındaki fark nedir? Şimdi bazı insan var, bir hafta konuşmaz. Bazı insanlar bir saniye susmaz. Allah rahmet etsin, bizim o Gülay'ın, geçen sene burada vefat eden yeğenimin anası, benim teyzem. Çok konuşan biri. Köyün ağası demiş ki, Vahide demiş. Sen gel demiş şeye, tarlaya, buğday tarlasına deriyorlar, buğday deriyorlar. Hiç konuşmayacaksın demiş. Ağacın gölgesine otur, hiç konuşma, akşam yevmiyeni al git. Demiş, vallahi on tane yevmiye versen yine susmam. Şimdi onu susturamıyorsun, bunu konuşturamıyorsun. Onun tefekkür cephesi başka, bunun tefekkür cephesi başka. Yani insanlar bir yaratılmamış, onu söylemek istiyorum. Aynı yaratılışta olan insanların birbirlerinin maneviyatına kuvvet vermesi için cemaatleşme meydana geliyor. Yoksa bir ayrı hizip meydana getirmek için değildir bu. Kadiriler, Kadiri meşrepte olan insanlar daha ziyade mücadeleci, bağırmacı, konuşmacı, efendim, cedel sahibi insanlar. Nakşibendiye mensup olan insanlar boynunu büküp Allah ile işini düzeltmeye çalışan insanlar. Şimdi bunun tecelliyatı başka, bunun tecelliyatı, bunun esması başka, bunun esması başka. Buna müsait olan, bu esmaya müsait olanlar bir yere toplanıyor, Nakşibendi oluyor. Bu esmaya mazhar olanlar da buraya toplanıyor, Kadiri oluyor. Yani bu bölüşmek için, bölünmek için, mücadele için değil ki. Mazhariyete esma insanların gruplaşmasına sebep oluyor. Kendi aralarında daha iyi anlaşıyorlar. E şimdi bir büyük topluluk var.
Birisi marangoz, birisi terzi, birisi berber, birisi bilmem fizikçi, birisi kimyacı. Elbette o adam ne diyecek? Ya bir fizikçi yok mu aranızda? Bir meselemiz var. Öbürü diyecek ki berber yok mu aranızda? Bir konuşalım hele. Hemen bir günün, iki gün içerisinde berber berberle, banka, şey, kasap kasapla, bilmem fizikçi fizikçiyle bir araya gelir. Bu bölünmek değildir ki. Fizikçinin anlattığını berber anlamaz. Berberin anlattığını fizikçi anlamaz. Bunlar bir araya gelen ola. Buradaki şey bir araya gelme, yani cemaatleşme esma tecellisi sebebiyledir. Kardeşim.